Evet arkadaşlar, bugün Konya'ya gideceğiz. Şu an Ankara'dayım. Hava birazcık kötü ama Konya'da hava iyiymiş. Yine uykusuz nasıl bir şey bu anlamadım. Neyse, halledeceğiz. Sabah şu an saat sekiz. dokuz onda trenim var. Trene bineceğim. Öyle trene bineyim. Bir selam ver.
Hello.
Anla. Merhaba. <laughs> Evet, Konya'ya geldik.
Evet. Hastaneden açılış yapıyoruz ama.
Evet. Değişik bir yere geldik.
Meram Tıp ve Güzide doktorları.
<laughs> Sille Barajı'na geldik. Güzel. Konya'da ilk defa su gördük. Manzarası güzel. Buraya kahvaltı yapmaya geldik. Bakalım.
Hello herkese. <laughs> İki Bolulu'nun e, Konya vloguna hoş geldiniz. Ne yapıyoruz Konya'da biz de bilmiyoruz.
Kahvaltı yapacağız.
Kahvaltı yapacağız.
<laughs>
Öncelikle Konya'da değil Selçuklu'dayız. Ve Sille'deyiz. Hemen yapay Sille bizi görüntü göster.
Manzaramız güzel.
Manzaramız güzel ama doğal değil. Bolu'daki gibi. <laughs> Bizim Bolu ırkçılığı. Anıl abi yanımızda. Eniştemiz, abimiz.
Sigara içiyor şurada.
Göster reisi, Sille'nin reisi.
Sigara içiyor orada. <laughs> Evet.
Kahvaltımızı yapacağız. Sonra antik turumuza başlayacağız.
Şimdi garip bir müze var. Neydi ismi? Aya Elena mı? Öyle bir şey. Oraya gireceğiz. İrem nasıl, beğendin mi? Çok güzel. <laughs> Aa, çok güzel harbiden. <laughs>
Hoş hoş olsun.
<laughs>
Onun, onun resimler yok orada. Ben resim bir yerde çekiyoruz.
İrem fotoğraf çekemedik için çok üzgün.
Evet.
Şurada fotoğraf çekmek istiyorum da çok dolu ya. Şurası. Aha bak aç. Ay. Burası da böyleydi. Çok güzel bir yer. İrem buraya düştü. <laughs> Şöyle.
Düştü.
Öyle işte.
Keşke bir mum yaksaydım.
<laughs> Gidiyoruz.
Yapamadım.
Sille de sille. Burada fotoğrafımız olması lazımmış.
Bu kesin ve net.
<laughs> Kilise böyle bir şeydi ama iş çok güzel. Harbiden yapmışlar yani.
Konya için başarılı bulmuşlar.
Evet. Sille sokaklarında gezmece.
Şimdi turist olduğum için başıma bağlamadım bir şey <laughs> Şöyle şuraya bir şey takmadan gezemiyorum.
<laughs> Hediyelik şeyler.
Hediyelik eşya.
İrem şimdi buraya bir bakar da çıkamaz.
Evet, nazar boncuğu almam gerekiyor kendime diye düşündüm. Bir tane.
Evler falan çok hoş ya. Nevşehir'e ben anımsadı birazcık. Kilise falan da var. Güzel yani.
Ayol.
Geziyoruz hocam. <clears throat> Sille.
Çok iyi.
İrem düştü Sille'ye. Daha önceden gelmiş ama bu kadar gezmiş çünkü ben yoktum.
Bu doğru.
<laughs>
Yemek yedim ve geri gitmiştim. Şu an kilise ziyaretimi yaptım. Turist gibi hediyelik eşya bakıyorum.
Köprü var ne güzel. Burası çok beğendim ya. Konak falan var. Hediyelik eşyalar. İnsanlar oturuyor takılıyor yani. Manzara da güzel.
Şimdi köprüye çıkacağım.
<laughs> Güzel ya.
Vay canına.
Şu, şurasının manzarasını çok beğendim ya. Burası var ya. Müthişmiş yani şu açı.
İnsan içine girdik.
Evet.
Sanki hiç ee, neyse.
Takılıyoruz. <laughs>
<laughs> Siyasi şakalar yapmamam lazım.
Yapma yapma siyaset yapma, burası Konya.
<laughs>
İrem yine hediyelik eşya bakma derdinde.
Ama Dreamcatcher işte bu, bu beni aldı.
Aa. Ne rüya kapanı mıydı?
Çok güzel bu.
Doğal taş bileklik. Bileklik dünya turunu yapmaya çalışanlara ne aldın? Rüya.
Dreamcatcher, rüya kapanı.
Şundan. Güzel. Güzel item. Adam yüz altmış dedi, yüz kırka anca indirebildik.
Ya.
<laughs> Pazarlık.
Şöyle bırakacağım.
Bol, bol olduğu belli.
<laughs>
<laughs> Dükkanın içine giriyoruz. Hmm, güzel. Bayağı iyi. İrem artık hediyeni aldın, gidelim.
İçeride daha güzel şeyler mi vardı?
Yok hiç yok, aynı yani.
Beni sokmadılar. Neyse.
<laughs>
İzin vermedi girmeme.
Fotoğraf parlaması.
Şeye benziyor burası ya. Şirince gibi.
Evet evet. Tam bir şirince vibe'ı var.
Köpke.
Ya uçarsa o an.
<laughs> Köpke. Ya ne diyorsun?
Çok iyi.
Değil mi?
Aynen öyle. Ama oturacak yer de yok gibi.
Dolu her yer ya. Gelme tıkınmaca.
Turkish Cafe.
Kahvesi içiyor. Bu arada ceketi çok güzel yani.
Ne diyorsun?
<laughs> Tıkınmaca abi. Sille Müzesi. Merhabalar efendim, merhabalar.
Merhaba, Sille Müzesi'nde.
<laughs> Kültürleniyoruz. <laughs> Oynama kızım, oynama. <laughs> Oynamayın.
Şanslı hissediyorum.
Yukarı çıkmayı merak ettim. Çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Aa bak bunlar güzel. Bunlar güzel. Aa. <laughs> on lira verdim makineye.
Bakın.
Şuradaki gördüğünüz makineye.
Bizden iyi çekti.
Bakalım fotoğrafa. Gayet iyi.
Ya.
Otobüse benim gidelim değil mi artık?
İnelim ve gidelim yeni durağımıza.
Sille yetti yani.
Sille'yi tükettik ya ama güzeldi.
<laughs> Yorumun.
Biraz kültürlendik. Biraz bilgilendik. Yürüyüşler yapıldı.
Yemekler yendi.
Yemekler yendi. Bazı bedeller ödendi bu tur için. Şimdi kelebek bahçesi, tropikal bahçeye gidiyoruz. Ama nasıl gideceğimizi bilmiyoruz.
Evet.
Buluruz.
Otobüse gideceğiz işte hocam.
Aynen öyle.
Sille'de bir Türk kahvesine bir de limonataya seksen lira verdik yani.
Bu doğru.
Konya bitmiş. Buradan Konya Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Bu nedir?
Türk kahvesi bedava olsun.
<laughs>
<laughs> Limonatadan para alabilirsiniz ama kahve bir ihtiyaçtır öncelikle. Kafein ihtiyacı vatandaşların giderilmeli. Günlük dozları. Ya bedava olsun diyorum ben. Ne olurdu arabam olsa.
Sille yeter artık. Görüşürüz. Bilir miyiz? Neredeyiz?
Tropikal bahçedeyiz. Tropikal kelebek bahçesindeyiz.
Evet, şimdi orayı geziyoruz.
Evet. Şimdi önümüze kelebekler
Ben çok beğendim burayı. Gelir gelmez.
Gezecektim az kalsın.
Her yerden kelebek fırlıyor. Çok güzel ya. Dünyanın en büyük kelebeği. Dünyanın en büyük kelebeğiymiş. Vay be.
Yani. Çok.
<laughs> Abi çok güzelmiş burası ya. Her yerde kelebek var. Kelebeklerin bulmuş yeri.
En güzel yer burası. Benim ayakkabımı çeker.
İrem ne diyorsun, güzel mi?
Evet ama hiç elime konmuyorlar.
<laughs>
Üzüldüm. Şöyle tutuyorum. Şuraya şopla bir tane ekle, tamam.
Burası çok güzel ama e, çok sıcak. Nem yüzde seksen. İrem kayboldu. İrem hiç bakmıyor. Yani yüzde seksen nem var. Ve çok kalabalık.
Üzüldüm onlara. Herkes onlara bir şeyler yapmaya çalışıyor.
O kadar sıcak ki kelebekler bunu almış diyor.
Yemek yiyorlar bak.
Hani nerede?
Limon yiyor.
Ben göstereyim şöyle.
İrem
Sıcak ya burası. Of.
Kelebeklere üzüldüm. Bu sıcakta gerçekten nasıl yaşıyorlar ve çok kalabalık. Herkes laf atıyor onlara.
Evet. Mağaraya girmişiz. Hadi git bakayım hadi. <laughs>
Yer açın.
Abi işte bu ya. Ama yılan var. Sinemaya gidiyor. Böcek sineması. <laughs>
Kelebek sineması. Bakma mı?
Ay, pardon.
Böcek miyiz? Böcek taklidi yap. Her şey bitermiş zamanla. İçinde kalmasın söyle bir.
Böyle değişik bir orman gibi bir yere geldik şimdi.
Şimdiden
Japon parkına gideceğiz. Değil mi?
Konya dırzosu çıktı. Evet gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz bilmiyoruz.
Tamam.
Bakın.
Kart.
Kartımız.
<laughs>
Cool Park. Ankara'ya gelmişiz yanlışlıkla. Bindiğimiz dolmuş. O kadar yol getirdi ki bizi Ankara'ya.
Harbi bir dolmuşa bindik. Bir saat yol geldik dolmuşla ya.
Kanka bir tık düştü mü modumuz?
<laughs> Tramvaya bindik.
Modum. Tramvay keyfi.
<laughs>
Yüz durak var gideceğimiz yere.
Harbi bir saatte gidiyoruz. Gideceğimiz yere bir saatte gidiyoruz ya.
On dakika kadar yazıyor. Belki ben yer yapalım.
Japonya'ya geldik. <laughs>
Sonunda.
Hadi gidelim azıcık.
Tramvayla on durak sonrasında yine.
Japonya iş.
Nasıl, beğendin mi?
Nice.
<laughs> Ta ta ta.
Bence gelmek için en ideal.
Çok güzel yer ya.
Vay, bir saniye. Ama bura içi niye böyle yıkık dökük?
<laughs>
Hayal kırıklığına uğradım ben burayı böyle
Aa, burada kafe vardı.
harabeye dönmüş resmen. Aç mı kaldık?
Evet.
<laughs> Aç kaldık.
Burada <laughs> yemek yiyecektik normalde.
Hani çok güzel şeyler vardı. Gürkan bana öyle bir anlattı ki kanka onu yeriz.
<laughs>
Şunu deneriz. Diğer diğer Konya turu gibi her yarım saatte bir yeni konumla Konya'da bir mekan paylaş.
Bakın on durak geldik sırf şu bina için ve burada yemek yiyecektik. Tadilattaymış, aç kaldık. İrem diyor ki boş yere on durak geldik diyor.
Evet. Biraz ağlıyorum.
<laughs>
Hayal kırıklığı, açlık, yorgunluk ve ne var üstümüzde? Nazar ve kem göz. <laughs> Of ya, ne yapacağız ama şimdi burada? Acıktım diyorum gerçekten.
Bay bay. İrem ayrılıyoruz burada. Bay bay. <laughs> İrem'le ayrıldık. Ben yemek yemeye gideceğim. Sonra otobüse bineceğim. Terminalde yakın zaten. Güzel bir gezi oldu. Öyle. Otobüse binince artık yemek yemekten sonra bir çekerim tekrar video.